Ben de senin baban amına koyayım oğlum. Ulan sen, sen, ulan hele bir dur sen ne dinle bir sen.
Git de şu. Hala Görü yerim ben.
Ulan baban amına koyayım ben seni aramıyorum. Ulan dur oğludur. Ulan az bir sus bak ne diyorum kavutun oğlu. Ben hem de hem derin sen sikerim baban avradını yeter artık. Git Ulan eşek git oğlum ben.
Buna koyduğumun içi. Tut hele.
Ulan al kardeş Allah'ın siker kindemin ondan çıktı çıktı bunu kadana.
Tut kulağı.
Ulan Allah'tan kork baban amına koyayım bir dur bak ne diyorum. Ulan hala bir dur bak. Ulan pis hele bir. Ulan hala bir sus bak. Baban amına koyayım anan avradını sikeyim. Yanladın avradını sikti kimin oğlu ulan sen. Ulan, ulan Allah tut.
Tayin olmuş buna. Tut kulağı. Tayin olmuş buna. Korkma sen bas kayar ama.
Ulan tırrama it oğlu. Kelle git oğlu. Ben de senin anan avradını sikeyim. Ulan it oğlu. Ulan dağılın Allah'ın Küfür et.
Tut kulağını.
Ulan o kadar küfür etti ki.